Geliyor, Defne'ye geliyor. Pas atıyoruz Defne'ye. Geldi. Yakala yakala, top geliyor Defne, yakala. Yakala. Uçak mı gidiyor? Allah, top da gidiyor. Allah. Dıkşın ya. Dıkşın ya de. Tut. Evet. Evet, Defne son hazırlıklarını yapıyor. Son hazırlıklarını yapıyor. Dıkşın ya. Bir, iki, başla. Sıra bende, tamam mı? Bir, iki, başla. Allah, tut, top kaçtı, koy top. Tut. Ben alacağım topu. Ben alacağım topu. Tamam. Ben alayım mı kızım? Ben alayım mı? Evet, hazır mısın? Hazır mısın? Bir, iki, başla. Allah, Allah, gitti top, gitti top, gitti. Koş, yakala, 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 yakala. Allah, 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 yakaladı Defne. Yakaladı Defne. Dıkşın ya Allah. Bir, iki, başla. Allah, gidiyor, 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 gidiyor.